Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bu akşam Sayın Karayılan'ın, Murat Karayılan'ın açıklamalarından iki önemli başlığı sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, öyle konuya girelim. Tabii Türkiye ve Kürdistan'da Kürtlere karşı sürdürülen soykırım savaşı 40 ve 50 yıldır devam ediyor. Kesintisiz devam ediyor, soluk soluğa devam ediyor. Türk devleti saldırıyor, Kürtler de hayatın her alanında direniyorlar. Yani bu savaş sadece dağda olan bir savaş değil. Hayatın her alanında olan bir savaştan söz ediyoruz. Türkiye yönetenler bu savaşı zaman içerisinde bir sektör haline getirdiler. Bu sadece AKP ile başlayıp AKP ile biten bir dönem değil. Ama en kötüsü, en acımasızı hiç kuşku yok ki AKP döneminde yaşandı ve halen de yaşanıyor. Kürt karşıtlığı Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar, yani diğer farklarla birlikte baktığımızda bir şey haline getirmiş, yani sektör haline getirmiş. Buradan yönetenler siyasi rant elde ediyor, para kazanıyor, başka şeyler elde ediyorlar. Erdoğan ve Erdoğan ailesinde olduğu gibi. Şimdi işin özeti ve hikayesi şu. Türkiye 14 Mayıs'ta açıklanan takvime göre sandık başına gidiyor. Yani seçime gidiyor. Sandıkta giderken yine Kürt inkar üzerinden gidiliyor. Yani sandıklar yine Kürt inkar üzerinden kuruluyor. Çünkü Erdoğan oyunu bunun üzerine kurmuş. Ne yazık ki muhalefetin bir kısmı da bunun bir parçasının haline gelmiş durumda. Tabii ki sandıktan çıkacak sonuç Türkiye'nin geleceğini tayin edecektir ve gösterecektir. Yani Türkiye'nin önünde iki yol var. Bir faşizm yolu, iki demokrasi yolu. Faşizmle demokrasi mücadelesi elbette bir sandık meselesi değil sadece. Ancak seçimler sandıkta önemli bir kavşağı ifade ediyor yani. Bunu da kabul etmek lazım Türkiye gibi bir ülkede. Kuşku yok ki faşizmin öncülüğünü AKP, MHP ve Ergenekon koalisyonu yapıyor, temsil ediyor. Demokrasi mücadelesinin öncülüğünü ise Kürt Özgürlük Hareketi yapıyor ve bu başını çekiyor. Gerçek bu. Şimdi tabii işte 14 Mayıs açıklanan takvime göre eğer yapılırsa bir hesaplaşma tabii ki anı olacaktır. O açıdan pek çok çevre, yani seçime doğru da giderken hem içeride hem dışarıda Kürtler ne yapacak, nasıl bir tutum alacaklar? Tabii ki bunun farklı açıklamaları oldu, muhatapları açıklamalarda bulundu, açıklamaya da devam edecekler. Bundan sonra da bu tür açıklamalar gelecektir. Kürtlere karşı savaş yürütenler ve onlara destek verenler, bunun karşısında duranların mücadelesinin nasıl sonuçlanacağını, nasıl bir şey olacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdi buraya kadar tamam, izleyicilerimizden bir rica edeyim. Ses var mı arkadaşlar? Bugün konuğumuz yok. Böyle kendi başıma konuşmayayım. O açıdan bir iki arkadaşımız yazarsa iyi olur. Yani ses var mı yok mu diye. Şimdi ben Sayın KARAYILAN fotoğrafını alayım. Anladığım kadarıyla seste bir sorun yok arkadaşlarımız. Evet, ses iyiymiş. Peki, çok teşekkürler. Evet, Sayın KARAYILAN'ın mesajıyla devam edelim. Açıklamalarıyla devam edelim. Murat KARAYILAN Stêrk TV'ye katıldı ve bilinmeyen iki konuya açıklık getirdi. Bilinmeyen iki konu diyorum çünkü çok geniş konuda çerçevede konuştu. Pek çok gündeminde konular vardı. Sıcak gelişmeler vardı. Yani Rojava'dan Türkiye'nin içine kadar, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'a kadar, uluslararası güçlere kadar gündeminde başlıklar, önemli başlıklar vardı. Gerilla mücadelesine kadar, Zap'taki savaşa kadar. Fakat uzun bir röportaj olduğu için, iki bölüm olduğu için bazı önemli bilgiler de ne yazık ki bu uzun röportajlar içerisinde kayboluyor. Halbuki çok önemli. Tek sebep bu değil. Bir diğeri de tabii Türkiye medyası, bir kısım uluslararası medyada Kürt Özgürlük Hareketi'ne ambargo uyguluyor. Gerçeği bu yani, işin gerçeği bu. O açıdan Kürt Özgürlük Hareketi'nin yetkililerinin yaptığı açıklamalar ya görülmüyor ya üstü kapatılıyor ya da çarpıtılıyor. Yani verilse de çarpıtılıyor. Olumsuz şekilde veriliyor. Şimdi Stêrk TV'ye katılan Sayın KARAYILAN bir Kürt Özgürlük Hareketi'ne mesaj yollayanları açıkladı. Uluslararası güçler, bazı devletler Kürt Özgürlük Hareketi'ne mesaj yollamış. Heyetler yollamış. Şimdi aynı şekilde daha önce hatırlarsınız KARAYILAN açıklamıştı, Sayın KARAYILAN açıklamıştı. Erdoğan da bir heyet gönderdiğini açıklamıştı. Hatırlayın bundan bir yıl öncesini. 2021 yılında, 2022'de yapılan açıklamalar, yani birden fazla açıklama yapıldı. İkincisi, Türkiye yıllar önce Rojava Kürtlerinden Şam'a karşı savaşmaları karşılığında bir şey istiyor ve bir şey vaat ediyor. Onu açıkladı. Bu iki konuyu ben bugün bu akşam size aktaracağım. İzninizle önce birinci konuyu çok uzatmadan birinci konuyu size aktarayım. Sayın KARAYILAN'ın ağzından. Arada bize bazı mesajlar gönderiyorlar. Biz barış istiyoruz. Siz de açıklamalarınızda barış istediğinizi söyleyin. Savunmanızı yaptığınızı belirtin diyorlar. Altını çiziyoruz bunu.
Dikkatli lütfen dinleyin. Arada bize bazı mesajlar gönderiyorlar. Biz barış istiyoruz. Siz de açıklamalarınızda barış istediğinizi söyleyin. Savunmamızı yaptığımızı belirtin diyorlar. Kim bu mesajları gönderiyor? Yani gönderiyorlar veya veriyorlar veya heyetler gönderiyorlar. Yani sonuçta bunlar telefonla, mesajla, e-mail'le gönderilen, Twitter'le yazılan mesajlar değil. Demek ki aracılar var. Yani birileri geliyor gidiyor. Anlıyoruz ki batılı ülkeler gönderiyorlar. Yani AB ülkeleri, Avrupa Birliği ülkeleri, ABD ya da NATO ülkeleri bunu gönderiyorlar. Ya da DAEŞ karşıtı koalisyon içerisinde yer alan Türkiye hariç diğer ülkeler ya da ülkelerden bazıları bunu gönderiyor. Türkiye seçime giderken tabii yeniden bu önem kazandı. Kürtler ne yapacak? Yani her seçim öncesi Kürt Özgürlük Hareketi'nden ya bir eylemsi karar gelir, ya bir ateşkes kararı gelir, ya şu olur, bu olur. Galiba yani belki bu da öngörülerek böyle bir çağrı yapmışlar. Bu çağrının ne zaman yapıldığını bilmiyoruz ama zaman zaman bu tür çağrıların yapıldığını duyuyorduk biz. Sayın KARAYILAN devam ediyor. Diyor ki biz zaten diyor savunma yapıyoruz. Daha önce de çok sık açıkladı Sayın KARAYILAN. Yani saldırıda değiliz, saldırmıyoruz biz. Hatta bir önceki röportajında diyor ki 2012 yılından beri Güney Kürdistan'da medya savunma alanlarından Türkiye'ye yönelik bir tek diyor saldırı veya bir tek kurşun atılmamış diyor. Türkiye saldırmış, Türkler saldırmış. Biz de savunma yapıyoruz, savunmaya geçiyoruz. Yani böyle bir pozisyon. Bu aynı zamanda Rojava için de geçerli. Şengal için de geçerli, diğer yerler için de geçerli. Zaten Şengal'dan Türkiye'ye saldırı olması mümkün değil. Coğrafi olarak da bunun koşullar zaten yok. Diyor ki devam ediyor. Biz zaten barış istiyoruz diyor. Önder Apo demedi mi? Bana bir şans verin, bir hafta içerisinde bu sorunu çözeceğim. Fakat bu kana susamış düşman kan dökerek, terör estirerek sonuca gitmek istiyor. Yani Kürt halkını katlederek sonuç almayı hedefliyor. Biz soykırım saldırılarına karşı direniyoruz. Özgürlük için ve AKP, MHP faşist iktidarının soykırım politikalarına karşı direniyoruz. Gerçek budur. Direnişimiz bunun içindir. Biz onlara saldırmadık. Saldırılarına karşılık veriyoruz ve vereceğiz. Bu bizim evrensel hakkımızdır. Elbette barış istiyoruz. Ama saldırdıkları zaman da onlara karşı asla geri adım atmayacağız. Zaten Kürtler barış için, demokrasi için, eşitlik için dağa çıktılar. Bunu da Sayın KARAYILAN da defalarca açıklamıştı. Hatta gazeteci Hasan Cemal'a söylemişti, biz piknik yapmak için dağa çıkmadık demişti yani. Şimdi tabii ki meseleyi sanki yani böyle değilmiş gibi anlayan ya da anlatmaya çalışanlar var. Bu açıdan bu röportaj son derece önemli.
Şimdi şöyle diyebiliriz, yani bu çağrıyı Kürt Özgürlük Hareketi'ne yapanların bir defa bu çağrının gereklerini yerine getirmeleri gerekiyor. Çünkü kendi sorumlulukları var. Yani Türkiye Kürtlere karşı bu savaşı AKP döneminde veya daha öncesinde sürdürürken uluslararası güçlerin desteğini alarak bu savaşı sürdürdü. NATO'nun desteğini alarak bu savaşı sürdürdü. Ekonomik desteğini alarak, siyasi ve diplomatik desteğini alarak bu saldırıları sürdürdü. Halen de bu böyle değişmiş değil yani. Sonuç itibariyle iki temel nokta bile önemli. Yani bir, NATO silahlarıyla bu savaş yürütülüyor Kürtlere karşı. Kürtlerin tepesine bomba yağdırılıyorsa, Kürtlerin köyleri, yerleşim yerleri yerle bir ediliyorsa, soykırım yapılıyorsa bu şekilde yapıyor. Yani bunların silahlarıyla yapılıyor. İkincisi ekonomik ve siyasi desteğiyle bu yapılıyor. Bir diğeri, birazdan onu da size söyleyeceğim. Sayın KARAYILAN onu anımsatıyor. Terör listesine aldılar Kürtleri. Neredeyse bütün dünyada, yani Avrupa başta olmak üzere. Ve Türkiye bugün Kürtlere saldırırken bunu temel gerekçe yaparak saldırıyor. Ve sonuç yani bu ülkelerin, bu çağrı yapanların sorumlulukları büyüktür. O zaman tamam, bu iyi bir şey, iyi bir çağrı. O zaman bu çağrının gereklerini siz yerine getirin ve Türkiye'ye verdiğiniz desteği bir defa kesin. Şimdi Sayın KARAYILAN diyor ki net ve açık diyor. Yani barışın olabilmesi için, çözümün olabilmesi için uluslararası güçlere, bu çağrı yapanlara düşen sorumluluk var. O sorumluluk nedir? Birincisi diyor, barış istendiğinde samimi olanlar, isteyenlerin samimi seniz önce terör listesini ortadan kaldırın. Yani barış istiyorsanız önce Kürtleri terör listesine aldınız. Bu terör listesini ortadan kaldırın. Bu bir. Çünkü saldırılar buna dayandırarak yapılıyor. İkincisi, İmralı'daki mevcut politikalara son verin. Çünkü diyor, İmralı soykırım politikası temelinde inşa edilmiştir. Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü temelinde bu sorun çözülür diyor. Az önce de yani Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'dan referans verdi Sayın KARAYILAN. Diyor ki Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan son görüşmelerinden birinde bana bir hafta verin, ben bu sorunu çözerim. Koşulları yaratın, bunu çözerim. Bu halen geçerli. Aynı şekilde sadece yani bu Türkiye'de değil, Kürdistan ve Orta Doğu'da tam anlamıyla bir barış demektir. Yani böyle bir girişim. Eğer bugün bu savaş hala devam ediyorsa bu komplocu güçlerin siyasetinden kaynaklıdır. Bunu Sayın KARAYILAN söylüyor. Gerçekten diyor Kürt halkıyla dost olmak istiyorlarsa bir çözüm bulacak ve Kürt halkı da tüm bölge halkları gibi topraklarında, ataların topraklarında özgürce yaşayabilecekse o zaman özgürlük için mücadele eden hiçbir Kürt terör listesine Alınmayacaktır. Alınmamalıdır. Bu liste yanlıştır. AKP, MHP faşist iktidarı bu listeyi kendine gerekçe yapmış ve özgürlük mücadelesi veren bütün Kürtleri terörist sayıyor ve onlara saldırıyor. Her yerde devlet terörü yürütüyor. Bunu ortadan kaldırın diyor. Güneyde, Şengal'de, Rojava'da 40 yıldır Bakur'da Kürt halkına karşı yapmadıkları saldırı kalmadı. Bunu hangi gerekçeyle yapıyorlar? ABD'nin PKK'yı terör listesine koymasını gerekçe yapıyorlar. Listelerinde var. Benim yaptıklarım meşhur diyor. Buna dayandırıyorlar. Bunu ortadan kaldırın. Eğer destek vermezlerse diyor, tabii ki diyor iş başka bir boyuta gidebilir. Aynı zamanda Türkiye bu bombardımanı, bu saldırıları yapamaz. Yapabilir mi diye de soruyor. Hayır, yapamaz. Şimdi durum bu. Bununla ilgili yani Türkiye seçime doğru giderken uluslararası güçlerin de böyle bir çağrı yaparken uluslararası güçler ve Türkiye içerisinde işte bazı çevreler yazıyor, bazı şeyler söyleniyor Kürt Özgürlük Hareketi ile ilgili. Tamam, madem yani bunu söylüyorsunuz, geçmişte de çözüm süreci başta olmak üzere daha farklı zamanlarda Kürtlerin, Kürt Özgürlük Hareketi'nin attığı adımlara Türkiye'de sivil toplum örgütleri de eleştirmek lazım. Pek çok çevreyi eleştirmek lazım. Sahip çıkmadılar. Çözüm sürecinde de sahip çıkmadılar. AKP'nin planı olmadığı belliydi. Ama o sürece toplumun desteği vardı ve sahip çıkılabilirdi. Yani ateşkes ve eylemsizlik olunca sanki Kürt sorunu çözülmüş gibi davrandı herkes. Ama öyle değildi. Dolayısıyla bugün de herkes böyle sorumlulukla karşı karşıya, yani barış istemenin, çözüm istemenin, demokrasi, özgürlük istemenin elbette bir takım şeyleri vardır. Yani yapılması veya bedeli vardır. Yapılması gerekenler vardır. Bu yerine getirilirse Kürt Özgürlük Hareketi'nde istediği budur. Yani Sayın KARAYILAN birinci ağızdan çözümün yolunun adresini yerinden gösteriyor. Çok bir şey de değil. 2-3 tane temel şart var yani. Uluslararası topluma sunduğu veya devletlere sunduğu. Tabii ki Türkiye toplum içinde farklı şeyler söylenecektir. Bunu da öğreneceğiz önümüzdeki dönemde. Şimdi ikincisi şu, çok tabii vaktinizi de almak istemiyorum ama önemli. Şimdi bu son dönemlerde Şam, ya daha doğrusu Ankara-Şam görüşmesi, önce işte istihbarat örgütleri, savunma bakanları, ardından Dışişleri Bakanları görüşecekti denildi. Hatta Şubat ayının ilk haftasında olacaktı, Ocak içerisinde olacaktı. Bu olmadı. Bu olur mu bilmiyoruz ama takvim öyle açıklanmıştı. En sonda Erdoğan ve Esad bir araya gelecekti. Erdoğan çok istiyordu bunu çünkü seçim için kendisi için gerekliydi böyle bir görüşme. Tabii tuhaf olan, insanların sorgulamadığı ya da yeteri kadar sorgulamadığı da şu: Erdoğan şöyle yapıyordu. İşte gidip Şam'da namaz kılacağız. Bütün bu politikalarından vazgeçti. Sadece Şam'a diyor ki Kürtleri birlikte ezelim, başka da bir şey istemiyorum. Bunu söylüyor.
Söylüyor ama işgal ettiği topraklardan da geri çekilmiyor. Şam'ın da şartları var. Neyse, bu ayrı bir program konusu ama Sayın KARAYILAN'ın gündeminde bu mesele de vardı ve Şam'a da çağrıda bulunuyor. Erdoğan bu hileli politikasına dikkat çekiyor. Diyor ki Sayın KARAYILAN bilinmeyen bir şeyi açıklıyor ya da çok bilinmeyen bir şeyi aslında. Öyle demek daha doğru olur. Şimdi özellikle Suriye İç Savaşı yani başladığında o dönemde Türkiye, Ankara, Erdoğan yönetimi şöyle bir siyaset yürüttü. Kürtlerden çözüm süreci de tabii ki devrede olduğu bir dönemde. İki şey istedik Kürtlerden. Bir, dedi ki muhaliflerle birlikte, yani tırnak içine alıyorum bunu, muhaliflerle birlikte, muhalif dediğiniz işte bugünkü çeteler, yani El Nusra, işte DAEŞ gibi türevi benzeri gruplar. Bir bu. İkincisi, Şam'a karşı savaşacaksınız. Böyle olduğu zaman bunun karşılığında ben size destek vereceğim. Ama destek vereceğim derken ben size Kürdistan'ı kuracağım, kimliğinizi tanıyacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım demiyor. Sadece diyor ki benim için kimliğinizi de yani dayatmadan muhaliflerle birlikte hareket edin, Şam'a karşı da savaşın. Yani asker olun, benim askerim olun falan dediler. Tabii Kürtler bunu kabul etmedi o dönemde. Bunu kabul etmeyince alternatif olarak Şam'ın yanına da gitmedi. Esad'la birlikte de hareket etmediler. Üçüncü yol çizgisini izlediler ve başarılı da oldular. Erdoğan politikaları eğer Orta Doğu'da çöküntüye uğradıysa, yani Suriye'de, aynı şekilde Irak'ta, Orta Doğu'nun tamamında, bunun temel sebebi üçüncü çizgidir. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın başını çektiği üçüncü çizginin elde ettiği sonuçlardır. Erdoğan ve iktidarını öfkelendiren de ya da çılgına çeviren de aslında budur. Yani bugün dönüp geriye baktığımızda çözüm süreci niye bitti, niye şöyle oldu, bu oldu falan. Ya temel sebepleri budur. Niye bitirdiler? Bitti değil de çözüm süreci diye bir şey var mıydı? O ayrı bir tartışma konusu ama Erdoğan neden böyle bir yol izledi? Bunun temel sebebi budur yani. Onu söylemekte fayda var. Neyse, Sayın KARAYILAN'ın sözlerini hatırlatıp öyle kapatalım. Diyor ki Sayın KARAYILAN önce şu tespiti yapıyor. Suriye'yi bu hale getiren de Erdoğan'ın siyasetidir. Suriye'yi yıktı. Suriye'de bütün çeteleri etrafına topladı ve bu şekilde Kürt siyasetini yenilgiye uğratmak istedi. Daha sonra gidip Şam'da namaz kılacağım dedi. Suriye halkının düşmanıdır Erdoğan ifadesini kullanıyor. Başlangıçta diyor PYD ve YPG'nin Türkiye ile ilişkileri vardı. PYD eş başkanı Salih Müslim Türkiye'yi birkaç kez ziyaret etti. O dönemde Türk devleti ile aramızda ateşkes vardı. Çözüm denen bir süreçti ama çözüm süreci değildi. AKP bunu özel savaş bağlamında değerlendirdi ama diyalog vardı.
tespitini açıklamasında bulunuyor. O dönem diyor Türk devletinin talebi Kürtlerin de Şam'a saldırmasıydı. Mesela açıkçası Kamışlo'daki gümrük kapısına el koyun, size her şeyi vereceğiz dediler. Altını çiziyorum, yeniden söylüyorum, bu mesele önemli. Diyorlar ki Rojava'daki Kürtlere dediler ki, YPG dediler ki Kamışlo'daki gümrük kapısını el koyun, size her şeyi vereceğiz. Bu bir. İkincisi yetmedi. Halep ve Şeyh Maksud'undaki yani yönünüzü Halep Şam'a verin, Şam'a verin, Halep düşsün dediler. Halep'in düşmesini istediler. Bu şekilde Şam'a gideceklerdi. Kürtler bunu kabul etmedi. Bunu yeniden söyleyeyim. Şeyh Maksud ve Eşrefiye'de Kürtler var. Yani Halep'te halen de Kürtlerin denetiminde ve çok büyük direndiler. Yani Şam başta olmak üzere Suriye'nin diğer yerlere düşmediyse bunun temel sebeplerinden biri de budur ve Halep düşmediyse en önemlisi. Halep bir zafer elde ettiyse temel sebebidir. Yani Şeyh Maksud direnişi ve Eşrefiye, burada Kürtlerin dostların gösterdiği direniş sonucu tayin etti. Buna dikkat çekiyor. Türkler de AKP hükümeti de diyor ki Şeyh Maksud ve Eşrefiye'deki Kürtler yani Şam'a yönelik saldırıda bulunsunlar, ayaklansınlar, onlara karşı dirensinler, mücadele etsinler ve biz bunun karşılığında size istediğimiz her şeyi veririz. İstediğimiz her şeyi derken de Rojava'nın statüsünü tanımak, Kuzeydoğu Suriye'nin statüsünü tanımak, Suriye'nin demokratikleşmesini istemek böyle bir şey değil yani. Bunu söylüyor. Ve sonuç itibarıyla bu geçmiş bilgiyi paylaşarak diyor ki yani Esad rejimine, Erdoğan'ın hileli politikalarına karşı çıkın, aldanmayın. Eğer Suriye bir Suriye karşı, yani Kürtler Suriye karşı savaşmadı. Eğer diyor bu Ankara ile bir yakınlaşma olursa bu Suriye açısından, herkes açısından bir felaket olur. Çünkü hileli bir politika yürütüyor. Seçim için bunu yapıyor Erdoğan. Buna kanmayın diyor. Şimdi bunlar tabii ki son derece önemli. Şunu da söyleyeyim. Sayın KARAYILAN diyor ki Kürt siyaseti çizgisinde ısrar etti. Suriye karşısında durmadı. Dursaydı Suriye yenilirdi. Suriye şimdi Rusya ve İran'a sırtını dayıyor. Ancak başlangıçta örneğin 2012'de, 2013'te Türkiye'nin dediği gibi Kürtler onlara karşı dursaydı başarısız olurlardı. Eğer bugün başarısız olmamışlarsa Rojava'da yürütülen Kürt siyasetinin ve Kuzeydoğu Suriye'de inşa edilen özerk sistemin sonucudur. Bu politika sonucu Kürtler, Araplar birlik oldu. Kürtler demokrasi yanlısı Araplarla birlikte DAEŞ'i yenilgiye uğrattı. Suriye bu şekilde ayakta kaldı. Gerçek budur ifadesini kullanıyor. Şimdi Esad ve Esad yönetiminde tabii bu gerçeği bilerek yeniden Ankara'nın, Erdoğan'ın bu tuzağına düşmemesi son derece önemli olduğunu düşünüyorum. İki önemli tabii ki konuyu açıkladık. Sayın Karayılan'ın açıklamasında gerçekten çok önemli. Bunun tamamını, yani bu röportajın tamamını Sterk TV'de, Kürtçe bilmeyenler Türkçesini ANF'de yazılı olarak var, okuyabilirler. Dediğim gibi yani bir Sayın KARAYILAN, Sayın Bayık, Sayın Hozat bu gibi isimlere, Sayın Kalkan'ın yaptığı açıklamalara ambargo uygulanıyor yani Türkiye'de. Muhalif olarak kendisi tanımlayan medya bile vermiyor. Dünya medyasına baktığımızda da aynı şekilde ama son derece önemli açıklamalar, son derece önemli bilgiler. O açıdan bu iki konuyu, iki başlığı bu röportaj içinde seçerek sizlerle paylaştım. Paylaşma ihtiyacı hissettiğim zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Veda ediyoruz, kapatıyoruz. Yarın akşam yine buradayız.